Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle ne yapacağız? Bu çılgın adamın bölüm ikisini çekeceğiz arkadaşlar. Öteki videoda çılgın adamın bölüm birini çekmiştik. Bölüm 1 yazmamışım oraya. Buraya şimdi bölüm 2 yazacağım zaten. Şimdiki hemencik arkadaşlar bir başlatalım. Ses çok gelecek. Siz isterseniz azaltabilirsiniz. Yani ses acayip derecede gelecek arkadaşlar. Siz hani şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Ayarlayabilirsiniz orayı. Onu da şöyle. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ses acayip gelecek. Konuşacağım zaman durduracağım zaten. Siz isterseniz kısabilirsiniz de yani. Çok iyi abi, çok iyi ya. Bir de böyle şimdi katı yiyor ya, çok iyi ya. Ama böyle yani, ama adı üstünde ASMR abi yani, çok güzel ya. Süper abi, süper ya. Dünyanın suyunu çekti. Şu an uzayda dünyayı oraya koymuş, dünyanın suyunu çekti gibi yaptı. Böyle ışıklıydı, ışıkları hepsi kapandı. Evet, öteki şey gerçek. Bu arada arkadaşlar sakın denemeyin. Her videoda yani söylemesi lazım aslında. Her videoda söylemesi lazım zaten.
İçine ne tavşan mı çıkacak? Siz normalde sihirbazlarda tavşan falan çıkar. Yok. Kartlar çıktı. Kartları yiyecek. Kartları yiyecekler. Kartlar çıktı da onu çıkart, tavşan mı çıkacak diye düşündüm de yok. Yani normalde sihirbazlarda öyle olur. Burada sihirbaz, yani sihirbazlar gibi olmadı. Tavşan çıkmadı da kart çıktı. Şeyler çıktı. Bunlara ne diyorlar ya? İşte yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Ne diyorlar bunlara abi? Böyle nokta nazar mıydı? Ne bileyim bir şey değil be. Siz artık seçiyorum, ben bilmiyorum. Bak tırnaklarına da şeyi sürmüş hocaya. Adam nasıl gülüyor ya? Böyle gülmüyor da şaşırıyor. Böyle bakıyor ya. <laughs> Ya evet adam. Kral be. Charlie'yi deviriyor ama kocaman var. Charlie onun nasıl iş? Charlie'nin ağzı büyüdü anası. Çok iyi abi ya. Ne dedim? Tavşan çıkacak dedim. Bak çıktı ama böyle. Böyle çıktı. Dişleri uzun uzun. Onu da içecek niyetine kullanıyor. İçecekken de böyle yapıyor. Evet, bu da bu kadardı. Ötekisine geçelim. Şuna geçelim. Burada yardım çantası yiyecek büyük ihtimal. Hemşire de orada böyle. Benden daha da büyük bakıyorsunuz. Bak şeyi de ama yarasına da kullanıyor.
Hem yarasını kullanıyor hem de yiyor. Bugün arkadaşlar kulaklığımla niye çekmiyorum? Kulaklığımın şarjı bitti arkadaşlar. Nerede bilmiyorum da. Şarjı bitti yani. Ya ben çok YouTube izledim. Şarjı bitti arkadaşlar. Yani ondan dolayı da kusura bakmayın. Öteki videomuz kulaklı oldu. Bu videomuz kulaklık olmadı maalesef. Ama bu videoda da hem ses daha çok çıkmış oldu böylelikle. Ya oğlum bu ne ya? Yeter lan. Evet, devam edelim. Durun oğlum ya. Bu arada arkadaşlar canınızı çekiyorsam kusura bakmayın. Abi zaten bundan benim canım çekti anasını satayım.
O ne oğlum lan? Arkadaşlar böyle bence daha iyi oldu. Aa, şurası gözükmüyor. Şöyle yapalım işte. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum sen sıkı tutulman lazım ama. Bir dakika arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar ayarladım. Devam edelim. Bu böyle çok asma gibi olmamış da. Ya bana hani böyle çok şey gelmiyor. Am diye gibi böyle gelmiyor. Çok canımı çektirmiyor bu. Ses yani ses de çıkmıyor çok çok. Şey, böyle şey olduğu için, katı bir şey olmadığı için böyle alın alın hani böyle katı bir şey olduğunda geldiğinde böyle ses çıkar ya, bunda öyle bir şey yok. Cipsi cipsi diye yediğinde ses çıkar. Bunda öyle yok. Çıkıyor da çok öyle değil yani. Ama da güzel yani asmır gibi ses çıkartıyor gene de. Yani can çektiriyor abi. Banarak yiyor bak. Bandığı da neyse.
Ama bu birazcık uzun videomuş bak bu. Bence niye? Çünkü çantada çok şey var. Çok bu yara bandı bilmem ne çok şey var.